Kupa canavarı bir basketbol koçunuz var. 2013 yılından beri ülkenizde. Dile kolay tam 7 yıl. Evet, Zeljko Obradovic'ten bahsediyorum. Fenerbahçe'de ve birçok takımda başarıdan başarıya koşmuş 60 yaşındaki kupa canavarı Hırvat koç Zeljko Obradovic'ten. Evet, Obradovic gerçekten çok başarılı bir isim. Partizan'da olsun, Juventus Badalona'da olsun, Real Madrid'de, Benetton Treviso'da, Panathinaikos'ta ve Fenerbahçe'de Yugoslav milli takımında başarıdan başarıya koşan bir koç Zeljko Obradovic. 7 yıldır Türkiye'de, 2013 yılından beri Türkiye'de. Aziz Yıldırım başkandı geldiği zaman ama 2018 yılının 3 Haziran'ında Ali Koç başkan oldu. Sezon başından beri adam ne olacağını bilmiyor. Fenerbahçe sözleşme yapacak mı yapmayacak mı bilmiyor kendisiyle. Fakat bizim Türk spor medyamız nedense hiç bu tarafına işin bakmıyor. Hoş, Fenerbahçe futbolda da hocasız ya. Aman futbolda da hocasız ya. Basketbolda da hocasız kalalım ne olur diyenler var. Ali Koç'u övenler var. Ama kazın ayağı öyle değil. Pazartesi günü ülkesine gitmişti. Korona davası yüzünden Obradovic pazartesi günü Türkiye'ye geliyor bavullarıyla. Akşam saatlerinde Semih Özsoy ve Gerardini adlı menajerle yemek yiyorlar. Bir balıkçıda, Bebek'te bir balıkçıda yemek yiyorlar. Salı geçiyor, çarşamba geçiyor, perşembe geçiyor ve cuma geliyor. Obradovic öğlen saatlerinde saat 2 gibi falan, yaklaşık saatin tam yanlış söylemeyeyim, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç tarafından uğurlanıyor. Ama millet zaten yazıyor, yazıyor, çiziyor, televizyonda canlı yayın yapılıyor, havaalanı görüntüleri veriliyor. Obradovic'in kalıp kalmadığı konuşulmuyor. Herkesin kafasındaki kanı Ali Koç'a bak, helal olsun. Bu nasıl başkan? İşte Obradovic'i eliyle havaalanından götürüyor, uğurluyor gibi konuşmalar. Ya arkadaşlar biraz gazetecilik yapın. Biraz gazetecilik yapın. Sizin gazeteciliği ayaklar altına almaya hiç hakkınız yok. Bu adam kaldı mı gitti mi? 5 yıl, 5 gündür niye bu adam mukavele yapmıyor? Niye bütün sezon boyunca adam mukavelesini uzatmadı? Ya elindeki hoca ya, elindeki hoca. Nasıl siz bu adamla mukavele yapılmadığını sorgulamazsınız arkadaşlar? Yani Fenerbahçe'nin koçu bu. Dünya çapında bir adam bu. Obradovic bu. Boru değil ya. Bu Obradovic ya. Ya ben çıldırıyorum arkadaşlar. Yani ben nasıl bunlar Yapıyorlar. Ama Ali Koç'a iltifat edecekler ya, yağcılık yapacaklar ya. Bu da önemli. Neymiş efendim? Oo, Ali Koç'a bak. Arabasını aldı Obradovic'i havaalanına götürdü. Yani böyle bir komedi olamaz arkadaşlar ya. Hakikaten gazeteciliği ayaklar altına alınız. Ali Koç'un uğurlamasını yayınlasanız ne olur, yayınlamasanız ne olur arkadaşlar? Bu adam kaldı mı gitti mi? Sorunun cevabı belli. Adam bence gitti. Yani Obradovic gibi bir adama sen böyle 5 günde böyle adamı pimpon topu gibi bir kulübe git, bir balıkçıya git, bir oraya git, bir buraya git muamelesi yapamazsın arkadaşlar. Bütçeyi düşüreceksiniz. Bütçeyi düşürecekseniz adama adam gibi bunu konuşacaksınız. Arkadaşlar biz Obradovic'te devam edemeyiz. Obradovic bizim bütçemizi aşar diyeceksiniz. Ya bunu söylemek bu kadar zor mu arkadaşlar? Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Koskoca Obradovic bu ya. Yani ben Obradovic'in gitse de yani benim için umurumda değil, kalsa da umurumda değil ama ben gazeteciliği eleştiriyorum. Kişilere bağımlılığı eleştiriyorum sevgili arkadaşlar. Yani bu adam kalır gider, önemli değil. Bu Obradovic zaten kendini ispatlamış bir koç. Başka ülkeye gider, başka takımda çalışır. Ama siz bu adama böyle muamele yapamazsınız. Siz Fenerbahçe Kulübü'nün liderlerisiniz. Siz Fenerbahçe Kulübü'nün başkanısınız, yöneticilerisiniz. Adama balık yedirerek, yani affedersiniz elma şekeri vererek mi adamı uğurlayacaksınız bu ülkeden arkadaşlar? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Anlaşamadık dersiniz, oturursunuz, el sıkışırsınız kibarca. Bütçemiz de yoğun şey dersin, bütçemiz yetmiyor Obradovic'e dersin ve takıma bütçesi dersin. Oldu bitti. Bu ne böyle yani? Bu ne saçmalıktır? Bu kadar uzar mı bir iş ya? Sakız gibi uzadı be abi. Ben Obradovic'in herkes kalacak dese de ben Obradovic'te yolların ayrıldığını düşünüyorum. Çünkü bu adam Hırvat ülkesine niye gitsin abi? Niye gitsin yani? Atar imzayı gelir. Atar imzayı gelir. Yani bir sürpriz olur mu? Bakalım, buradayız. Ben gitti diyorum Obradovic. Ama tabii basınımız kaldı diyor. Bakalım ben mi yanılacağım? Onlar mı yanılacak? Ama Ali Koç ben olsam, yani Ali Koç eğer Obradovic dönecekse uğurlamazdı. Ben öyle okudum. Ben fotoğrafı bu şekilde okudum. Yani niye Ali Koç götürüyor ki havaalanına Obradovic'i? Hoş, Fenerbahçe televizyonun başındaki kişiyi de gönderirken yemek vermişlerdi. <laughs> Yapar Ali Koç bu yani. Ali Koç bu, Semih Özsoy bu. Bunlar yapar. Bunların her şeyi beklerim. Neyse, ben Obradovic gitti diyorum. Bakalım neler olacak. Pazartesi, salıyı, çarşambayı bir bekleyelim. Birkaç gün sonra her şey açığa çıkacaktır. Ben Obradovic gitti fikrinde ısrar ediyorum. Bakalım neler olacak. Fenerbahçe muhabirleri kaldı dedikleriyle mi kalacak yoksa ben mi yalancı olacağım? Bakalım ben mi yanlış bilgi düşünüyor olacağım? Bakalım hep birlikte göreceğiz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.